Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, Ayşe'den Örgüleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şöyle gördüğünüz gibi Alize Angora Gold simli ile karşınızdayım. İpim simli bir ip. İpimin renk numarasını vermek istiyorum. Almak isteyen arkadaşlarımız olursa şöyle beş yüz on beş numara ipimin renk numarası beş yüz on beş numara. dört numara tığ kullanıyorum. bir nokta altmış milim tığ. Şöyle bir ön hazırlık yaptım. Lastiğimi on bir tane zincir çektim. on tane sık iğne, on tane sık iğneden sonra bir zincir ve dönüyoruz. Şöyle batmıyorum. Arka kanadına batıp sık iğne yapıyoruz. Arka kanadına batıp sık iğne yapıyoruz. Sadece şöyle arka kanadına batıyoruz hanımlar. Dönmek istediğimizde tekrar zincirimizi bir zincir çekip dönüyoruz yine arka kanadına sadece. Şimdi ben modelimi kuracağım. bir, iki, üç zincir ipimi doladım. İlk sık iğneme batıyorum şöyle. Bir tane sık iğne hemen yandakine battım. iki, üç. Şöyle zincirimle beraber bir, iki, üç, dört, beş tane e, trabzanımız oldu. İpimi doluyorum hiç zincir çekmeden bir, iki, üç, dördüncü. Bakın şöyle dördüncü sık iğneme batıyorum. Şöyle bir trabzan yarım yaptım. Kapatmıyorum. İpimi doladım. Aynı yere batıyorum. İki tane trabzan, ikisini bir kapatıyorum. bir, iki, üç zincir ipimi doladım. Aynı yere batıyorum. Şöyle bir trabzan yapıp kapatmıyorum. Yarım trabzan. Aynı yere tekrar battım. İkini bir çektim, kapattım. bir, iki, üç zincir ipimi doladım. Aynı yere batıyorum. bir, iki trabzan. İkisini bir kapatıyorum. İpimi doladım. Buradan sayıyorum. bir, iki, üç, dördüncü sık iğneme batıyorum. bir, yandakine battım. iki, bir sonrakine batıyorum. üç, bir sonrakine battım. dört, Şöyle beş tane ara trabzan yapıyorum. İpimi doladım, hiç zincir çekmeden bir, iki, üç, dördüncü sık iğneme batıyorum. Şöyle şöyle yarım trabzan yapıyorum, kapatmadım. İpimi doladım, aynı yere battım. Yine iki tane trabzan, ikisini bir kapatıyoruz. bir, iki, üç zincir, ipimi doladım, aynı yere batıyorum. bir, iki, İkisini bir kapattım. bir, iki, üç zincir, ipimi doladım, aynı yere battım. bir, iki, İkisini bir kapattım. İpimi doluyorum. bir, iki, üç, dördüncü sık iğneme batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane trabzan. Hiç zincir çekmeden ipimi doluyorum. bir, iki, üç, dördüncü sık iğneme giriyorum. Aynı şekilde modelimi örmeye devam ediyorum hanımlar. Bu şekilde sıramızı tamamlayıp gelelim. Evet hanımlar, sıra sonuna geldim. İpimi doluyorum. bir, iki, üç, dördüncü sık iğneme batıyorum ve kalanları trabzan yapıyorum. iki, üç, dört ve de beş. bir, iki, üç zincir ve dönüyorum. İpimi doladım, dibindekine değil bir sonrakine batıyorum. Şöyle trabzan. Şöyle trabzanlarımı yaptım, ipimi doluyorum. Buradaki şöyle şey trabzana batmıyorum hanımlar. Trabzanın beline, son trabzanımızın beline batıyoruz. bir, iki, üç seferde çekiyorum. bir, iki, üç, üç zincir çektim. Şu ortadaki yaprağımızın tepesine şöyle sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç zincir, ipimi doladım. Bakın ilk trabzanım şöyle tepesine değil beline giriyorum. bir, iki, üçlü bir trabzan. İpimi doladım, yanındaki trabzanın tepesine batıyorum. Tepeye batıyorum. Aynı şekilde ikili trabzan örüyorum. üç tane ikili trabzan ördüm. İpimi doladım. Son trabzanımın beline giriyorum. Tepesine değil beline giriyorum.
Şöyle bir trabzan. bir, iki, üç zincir. Zincirlerimiz sıkıysa dört tane zincir çekebiliriz burada hanımlar. Zincirlerimize göre onu ayarlıyoruz. bir, iki, üç zincir, ipimi doladım. Trabzanımın beline giriyorum bakın. Trabzan. İkinci trabzanın tepesine battım. Trabzan. İpimi doladım. Sonuncu trabzanın beline giriyorum. Şöyle trabzan bir, iki, üç zincir. Tepeye sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç zincir, ipimi doladım. İlk trabzanın beline giriyorum. Şöyle trabzan. İkinci trabzanın tepesine batıyorum. Trabzan. Yine toplamda dört tane trabzanımız var hanımlar. İpimi doladım trabzanın beline. bir, iki, üç, dört, beş yine. bir, iki, üç zincir. Ortadaki şöyle modelimizin tepesine sık iğne ile sabitliyoruz. bir, iki, üç zincir, ipimi doladım ilk trabzanın beline. İpimi doladım, ikinci trabzanın tepesine giriyorum. Normal trabzan örmeye devam ediyoruz. Zincirimize batıyoruz. Burada kenar olduğu için şöyle düzgün bir şekilde örmeye devam ediyoruz. bir, iki, üç zincir ve dönüyorum. Dibindekine değil bir sonrakine battım. Trabzan. üç tane trabzanımızı örüyoruz. Zincirle beraber dört oldu. İpimi doluyorum. Bakın şu trabzanın beline yine doluyoruz bu şekil. Beline doluyoruz. Bu şekilde örmeye devam ediyorum. İpimi doladım. Sık iğnemin içine batıyorum. bir, kapatmıyorum. Aynı yere tekrar battım. iki, hepsini bir kapattım. bir, iki, üç zincir, ipimi doladım. Aynı yere batıyorum. bir, iki, hepsini bir kapattım. bir, iki, üç zincir, ipimi doladım. Aynı yere batıyorum. bir, iki, pardon, örüyorum. Yarım trabzan. Hepsini bir kapattım. İpimi doluyorum. İlk trabzanın beline şöyle giriyoruz.
Şöyle bir trabzan. İpimi doladım. Trabzanımın tepesine batıyorum. Normal trabzan örüyoruz. Şöyle ikili trabzanlar. İpimi doladım. Bakın şöyle önden beline dolayıp trabzanımı örüyorum. İpimi doluyorum. Sık iğnemin içine batıyorum. bir iki bir iki üç zincir, ipimi doladım. Aynı yere batıyorum. bir iki bir iki üç zincir, ipimi doladım. Aynı yere batıyorum. bir iki İpimi doluyorum. Bakın trabzanın beline dolayıp modelimi devam ettiriyorum. İpimi doladım trabzanımın beline. Bu şekilde bu sıramızı da tamamlayıp gelelim. Evet hanımlar, sıramı tamamladım. Bu şekilde döndüm. bir iki üç zincir ve dönüyorum. İpimi doladım, dibindekine değil bir sonrakinin tepesine batıyorum. Trabzan. bir iki üç tane trabzan. Dördüncü trabzanı şöyle beline. bir iki üç zincir. Bakın ortadaki trabzanın tepesine sık iğne ile sabitliyorum. bir iki üç zincir, ipimi doladım. İlk trabzanın beline. Modelimiz iki sıradan oluşuyor. İki sırada bir kendini tekrarlıyor. Hemen bir sonraki trabzanın tepesine bir iki üç tane trabzan, ipimi doladım. Diğer trabzanın yine sonuncu trabzanın beline. bir iki üç zincir, trabzanımın modelimin ortasındaki ortadaki trabzanların tepesine bir iki üç zincir, ipimi doladım. İlk trabzanın beline. Modelimiz bu şekilde ilerliyor hanımlar. Artık kendini tekrarlıyor. Ben biraz daha ilerlettim. iki üç model yapayım. Tam kendini göstersin modelim. Son haliyle karşınızda olacağım inşallah. Evet hanımlar, şöyle modelimi ilerlettim. Gördüğünüz gibi şahane bir model. Gerçekten çok kolay, çok çabuk ilerleyebilen bir model. Çok da güzel, şık bir model. Burası modelimizin ön yüzü.
Modelimizin arka yüzü de bu şekil. Yeni öğrenen arkadaşlarımızın da hemen yapabileceği şahane bir model. Evet hanımlar, beni ilk kez izliyorsanız, kanalıma ilk kez geliyorsanız, e, halen abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup zil işaretini bütününe getirirseniz bundan sonra paylaşacağım videolarımdan anında haberdar olursunuz. Videolarımı beğenmeyi, küçük de olsa bir yorum yapmayı da unutmayın lütfen. Verdiğim emeklerin karşılığını alabilmem için de. Beni tercih edip izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.